İşte yine üzerinde düşünmemiz gereken bir konu. Her gün yulaf yerseniz vücudunuzda neler olur? At gibi yerseniz at gibi görünmeye başlamazsınız. Ama belki at gibi kokmaya? Hayır hayır, tabii ki öyle değil. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür derler. Ne kadar klişe değil mi? Ancak doktorlar ve beslenme uzmanları hala kahvaltıda yulaf tüketmenizi tavsiye ediyor. Çünkü kaliteli yulafın, şu doğa dostu ve katkısız olanların yani, içten dışa daha iyi görünüp kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olduğunu biliyorlar. Buna daha sonra döneceğiz. Ama eğer videoyu sonuna kadar izlerseniz sıkıcı ve yavan yulaflı kahvaltınıza renk ve lezzet katacak birbirinden nefis tariflerimizi sizinle paylaşacağız. bir numara. Cildiniz güzelleşir. Yulaf, egzama, dermatit ve tahriş gibi iltihaplı cilt sorunlarının tedavisinde birebirdir. Tepeden tırnağa cilt sağlığını destekler. İçerdiği çeşitli vitamin ve mineraller yulafa kendine has eşsiz özellikler katar. Çinko cildi toksinler ve diğer zararlı maddelerden arındırarak temizlenmesine yardımcı olur. Ayrıca genişlemiş gözenekleri sıkılaştırarak cildi gençleştirir. Demir ise cilt hücrelerinin beslenmesi ve neme doyması aşamasında önemli rol oynayan unsurlardan biridir. Manganez şişlik ve iltihabı hafifletir. Yara, morarma, yanık ve diğer ufak çaplı zedelenmelerden sonra cildin hızla iyileşmesine yardımcı olur. Magnezyum kan dolaşımını iyileştirip cildin gözle görülür şekilde yenilenmesini sağlar. iki numara. Kaslarınız ihtiyacı olan proteine kavuşur. Kas yapmak için neye ihtiyacım var sorusuna çoğu kişinin cevabı protein olacaktır. Ancak çoğu kişi protein çok önemli olmasına rağmen vücudun yulafta bol miktarda bulunan karbonhidrat ve yağlara da ihtiyacı olduğunu bilmez. Karbonhidratlar size etkili bir egzersiz için ihtiyacınız olan enerjiyi verir. Bir porsiyon yani dört yemek kaşığı yulaf vücudun günlük tavsiye edilen protein ihtiyacının yüzde on beşini karşılar. Kas liflerinin daha hızlı yenilenmesine yardımcı olan E vitamini, antioksidanlar ve glutamini de unutmamak gerekir. üç numara. Bol miktarda antioksidan alırsınız. Yulaf, kaşıntı ve iltihabı hafifleten ve yüksek tansiyonun düşmesine yardımcı olan antioksidanlar bakımından zengindir. Antioksidanlar, kan şekerini düşüren ve nitrik oksit üretimini arttıran beta-glukan içermesi nedeniyle vücudumuzda çok önemli bir işleve sahiptir. Nitrik oksit gazı kan damarlarını genişleterek dolaşımı düzenler. Dahası beta-glukan kolesterolü düşürür, sindirim yolunda iyi bakterilerin çoğalmasını destekler ve yemeklerden sonra tokluk hissini artırır. C vitamininin de eklenmesiyle tüm bu olumlu etkiler daha da artar. Çoğu kahvaltı menüsünde yulafla birlikte portakal suyunun da olması kesinlikle tesadüf değildir.
dört numara. Enerjiniz artar. Daha önce bahsettiğimiz gibi vücudumuzun ihtiyacı olan enerjiyi veren karbonhidratlar yulafta bol miktarda bulunur. Yulaf uzun süre tokluk hissi yaratıp diğer yiyecekleri tüketme isteğini baskıladığından sade tüketilmesi önerilir. Ayrıca yulaf diğer birçok yararlı besini de içerir. dört yemek kaşığı yulaf günlük tavsiye edilen manganez miktarının yüzde yüz doksan birini, fosforun yüzde kırk birini, magnezyumun yüzde otuz dördünü, bakırın yüzde yirmi dördünü, çinko ve demirin yüzde yirmisini, folik asidin yüzde on birini, B vitamininin yüzde otuz dokuzunu, B beş vitamininin yüzde onunu ve diğer faydalı besin öğelerinin de küçük bir kısmını karşılar. beş numara. Kilo verirsiniz. Yulaftaki yavaş karbonhidratlar iştahınızı bastırıp kan şekeri düzeyinin normal seyretmesini sağlar. Saydığımız tüm besinler sadece metabolizmanızı hızlandırmakla kalmayıp aynı zamanda vücutta yağ ve toksin birikmesini de engeller. Beta glukanı hatırlıyor musunuz? İşte bu beta glukan uzun süre tokluk hissi yaratarak aşırı yemenizi engeller. Ayrıca yemek yediğinizde bağırsakta üretilen tokluk hormonunun salınımını da arttırır. Ve tüm bunlar kilo kaybında artış demektir. İşte bu. altı numara. Kolesterolünüz düşer. Yulafta bulunan linoleik asit ve çözülebilir lifler kandaki trigliserit ve kötü kolesterol düzeyini düşürür. Kötü kolesterol damarlarda iltihaplanmaya, dokularda hasara ve böylelikle felç ve kalp krizi riskinin artmasına neden olur. Yulaftaki şu meşhur beta-glukan kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Diğer besin öğeleriyle birlikte damarların duvarlarındaki yağı temizler ve vücudunuzda damar tıkanıklığı gibi daha ciddi hastalıkların oluşumunu önler. yedi numara. Kalp hastalıklarına yakalanma riskiniz azalır. Sağlıklı yağlardan zengin olan yulaf, kalp ve dolaşım sistemindeki hücreleri destekler. İçindeki antioksidanlar sayesinde serbest radikallerin kan damarlarının duvarlarında tahribat yaratma olasılığı ciddi oranda azalır. sekiz numara. Sindirim sorunlarından kurtulursunuz. Uzmanlar sağlıklı bir sindirim için önemli olduğundan her gün en az yirmi beş otuz sekiz gram lif alımını tavsiye ediyor. Sadece küçük bir porsiyon yulaf bile günlük tavsiye edilen lif miktarının beşte birini karşılıyor. Bu özellikle irritabl bağırsak sendromu, düzensiz bağırsak hareketleri ve kabızlıktan yakınanlar için çok faydalıdır. Bağırsak sorunları yaşayan otuz yaşlı kişiyle gerçekleştirilen bir çalışmada katılımcılara üç ay boyunca yulaf içeren çorba ya da tatlı verildi. Çalışma sonunda katılımcıların sağlık durumlarının öncekine nazaran on kat daha iyi olduğu gözlendi. Dahası katılımcıların yüzde elli dokuzu bu araştırmadan sonra bağırsak çalıştırıcı kullanmayı bıraktı. Söz verdiğimiz gibi şimdi de sıra sıkıcı yulaflı kahvaltılarınıza renk ve tat katacak tariflere geldi. Metabolizma hızlandıran yulaflı elmalı turta.
Malzemeler: sekiz yemek kaşığı yulaf ezmesi, iki bardak badem sütü, iki çay kaşığı tarçın, iki çay kaşığı akçaağaç şurubu, isteğe bağlı ama kim hayır der ki? Bir büyük elma soyulmuş ve doğranmış ve bir bardak elma sosu, tercihen şekersiz. Badem sütü, yulaf ezmesi, akçaağaç şurubu ve tarçını bir tencereye koyun. Kısık ateşte sütü çekene kadar ara ara karıştırarak pişirin. Sonra elmayı ve elma sosunu ekleyin. Suyunu çekince, ki yaklaşık on beş dakika sürer, bir kaba alın ve bu kremsi, tatlı ve iç ısıtan kahvaltının tadını çıkarın. Yulaflı üzümlü kurabiye. on beş adet kurabiye için ihtiyacınız olan malzemeler: Yarım su bardağından biraz fazla un, yarım çay kaşığı deniz tuzu, yarım çay kaşığı karbonat, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yumurta, bir bardak esmer şeker, bir çay kaşığı tarçın, sekiz yemek kaşığı elma sosu, bir bardak kuru üzüm ve iki bardak yulaf ezmesi. Un, karbonat, tuz ve tarçını bir kapta karıştırın. Başka bir kapta şeker ve tereyağını çırpın ve yumurta ekleyin. Yarım bardaktan biraz fazla suyu ve elma sosunu ekleyin. Şimdi de unlu karışımı ekleyin. Son olarak içine kuru üzüm ve yulaf ezmesini de karıştırarak buzdolabında en az yirmi dakika dinlendirin. Fırını yüz seksen dereceye ayarlayın ve o ısınırken dondurma kepçesi yardımıyla aldığınız kurabiye hamurlarını yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye dizin. Hala dayanamayıp tadına bakmadınız mı? Kurabiyeleri renkleri hafif kahverengileşene kadar yaklaşık on beş dakika pişirin. Bu kurabiyeler aklınızı başınızdan alacak. Badem ezmeli muzlu yulaf. İhtiyacınız olan malzemeler: bir bardak yulaf ezmesi, iki bardak badem sütü, iki yemek kaşığı badem ezmesi, iki çay kaşığı bal. İsteğe bağlı ama biz şiddetle tavsiye ederiz. Ve bir adet ince dilimlenmiş muz. Bir tencerede yulaf ezmesiyle sütü karıştırın ve kısık ateşte sütün çoğunu çekene kadar pişirin. Daha sonra badem ezmesini ve muz dilimlerinin yarısını karışıma ekleyin. Karıştırarak sütü tamamen çekmesini bekleyin. Karışımı bir kaba alın, üzerine biraz bal ekleyin ve kalan muz dilimleriyle süsleyin. Afiyet olsun. Düzenli olarak yulaf yer misiniz? Peki nasıl hazırlıyorsunuz? Tariflerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşın. Bu videoyu tüm arkadaşlarınıza gönderin. Çünkü yulaf herkes için çok faydalı. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadınız mı? Daha ne duruyorsunuz? Olumlu Bak'ta ilginizi çekebilecek daha pek çok eğlenceli video sizleri bekliyor.